Niye uyuyor?
Eşiniz mi? Kendisini sabaha kadar uyutacağız. Girdiği stres bebeği olumsuz etkiliyor. Kanaması hala durmadı. Böyle giderse bebeği kaybedebiliriz.
Ne demek bebeği kaybedebiliriz?
Kızım üzüldüğü için mi kanaması oldu?
Hayır. Rahim pozisyonu nedeniyle zaten riskli bir gebelik. Ama stres olumsuz etkiler. Önümüzdeki 24 saat çok önemli. Bekleyeceğiz, göreceğiz.
Kalp sesini duydum.
En de minnacık doğum kalbi.
Ama o kalp durabilirmiş.
Efendim bak bakayım. Bak. Şu koca dünyada neden yatan değil de yeten ölü? Neden analar babalar dururken çocuklar gider? Hak tamam demeden kul damam etmezmiş de ondan. Yaşayacak günü varsa sultan gelse kılıç çekemez. Sen gönlünü ferah tut.
Çok korkuyorum be Kavruk.
Neden korkuyorsun sen? Bebek doğacak diye mi? Yoksa doğmayacak diye mi?
Deme lan öyle. Deme öyle. Deme lan öyle.
Az kalsın bugün can alıyordunuz. Şimdi Allah can veriyor.
Nare. Hepiniz üstüme saldı değil mi? Katil olmayayım diye uğraştı. Katil olmadım. Baba oldum.
Mesaj geldi.
İyi misin? Gelmeyince merak ettim.
Cevap yazmayacak mısın abi?
Ne yazam? Gelemiyorum. Menekşe'nin hamile olduğunu sana nasıl diyeceğimi bilmiyorum diye mi yazam? Allah benim de belamı versin.
Sancar?
Gediz evde mi?
Evde ama...
Çağırsana bir.
Sancar, ben Akın'ı görmek istiyorum.
Ne? Olmaz.
Sancar lütfen. Gediz'in onu çok kötü dövdüğünü biliyorum. Benim o halini görmem lazım. İçimin soğuması lazım.
Müge. Gediz onu çok fena dövdü. Ben de size dokunan o elleri ezdim. Artık kimseye dokunamayacak. Şimdi için soğuduysa git Gediz'i çağır.
Sancar lütfen bir kere göreyim lütfen.
Çok görmek istiyorsan gider hapishanede görürsün ama şimdi olmaz.
Aynen öyle. Seni o şeytanla bir araya getirmem. Hoş geldin Sadıç'ım. Ne yaptın Akın işini?
Değirmen taşının elini ezdim, artık belli yok.
Gel lan senin alnını bir öpeyim. Aslanım benim. Ne oldu? Nare buna da mı kızdı?
Haberi yok. Kulübede beni bekliyor.
Ne o? Kulübenin yolunu mu unuttun? Adres sormaya mı geldin? Baş navigasyona git oğlum.
Gidemem, yüzüm yok.
Kime ne yaptın lan? Ha?
Menekşe hamile.
Getir lan o alnını. Getir. Allah senin belanı versin Sadıç'ım.
Gelin, tül gelin geliyor. Ay. Nare? Ne oldu? Sancar abiyle kavga mı ettiniz?
Eğer gelseydi kavga edecektik. Ama gelmedi.
Den de niye gelmemiş ki?
Bilmem. Yarın Meleği almaya geldiğinde sorarsın.
Gülüm, etme. Evet vardır bir sebebi.
Yani zaten Meleğe verdiği bütün sözleri tutuyor. Ben de ondan daha fazla bir şey beklemiyorum.
Kız beni bak bir. Hani benim bu bozdurduğum bileziklerim vardın ya. Kaçtığı beni dürtükleyip duruyor. Diyorum ki yarın çıkam bir öteberi alayım gelem. Hem evi donatırız.
Ya Elvan, Sancar benim canımı sıktı diye gidip alışveriş falan...
Ay başların sancarına da Yahya'sına... Yok kız, Yahya'sına başlama. O kim köpek?
Ben koltuk istiyorum. Bir de perdeyle halı istiyorum. Bu ne kız böyle? Taş altında kurbağa yaşar gibi yaşıyoruz.
Perde olmaz. Manzarayı kapatır. Ama evet, buraya ufak bir kilim olabilir.
Ne kadar ufak.
Ya işte şöyle bir şey.
O neymiş kız? Deve totosunda sinek gibi. Hem kilim ne? Buraya koskocaman bir milas halısı yaraşı. Kaç bin dolarlık ev?
Kaç bin dolarlık derken burası 3000 liralık ev.
Kaç bin liralık dedin gülüm?
3000 liralık.
Kocaman Rabbim. Kız benim yine kafam karıştı. Bu ev hiç 3000 lira olur mu?
Ya evet, ben de ilk duyduğumda şaşırmıştım. Hatta dolar sanmıştım ama emlakçı dedi ki hani ev sahibi çok zenginmiş, ihtiyaç.
Sen emlakçıyla konuşurken Sancar abim yanında mıydın?
3000 ne? Dolar mı?
Yok ya, ne doları? 3000 lira.
Evet. Hatta tam arkamdaydı. Yok, hayır. Yapmaz.
Yapa.
Elvan o kadar da değil.
Bence tam da o kadar.
Buna cesaret edemez.
Sancar abim cesaret edemez.
Eder. Elvan.
Ha.
Taşınıyoruz.
Ha?
Menekşe.
Ana. Çabuk banyoya geç.
Menekşe. Menekşe.
Kızının elinden tut. Ben çirkinim, yaralıyım. Ama senin kızın çok güzel. Kızının elinden tut.
Bebeğim. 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 Bebeğim.
Menekşe, tamam sakin. Bebeğin iyi, sakin.
Sancar. O bebeğimiz mi? Doktor dedi ki belli değilmiş. Düşebilirmiş bebeğim.
Bir şey olmayacak, üzülme.
Nasıl üzülmeye? Sen evlat kokusu nasıl olur biliyorsun. Bu bebek düşse senin umrunda olmaz. Ama ben öyle...
Sen ne diyorsun Menekşe?
Yanlış mı diyorum?
Bebeğimi koynuma alamadan, onu emziremeden kaybedebilirim. Onu koklayamayabilirim. Bu senin umrunda mı?
Bak şimdi sen buradasın değil mi? Ben de şimdi buradayım değil mi?
Hani beni anamın evine bırakırken dedin ya bana. Nare'ye ettiğin yüzünden seni affetmeyeceğim. Sen de beni affetme diye. Nare yüzünden seni affederdim ama eğer bebeğime sizin yüzünüzden bir şey olursa ahirette iki elim yakanda olacak Sancar. Her kızına sarıldığında bunu hatırla. Ana, çıkabilirsin. Kız.
Kız adamı muma çevirdin ya.
Sen daha dur ana. Bu daha onun iyi günleri. Artık bu konakta menekşe devri başladı. Aman iyi.
Doktor bey uyandı.
Biz hemen bakalım.
Allah'ım sen torunumu bize bağışla. Oğlum, sen iyi mi?
Etme bulma dünyası. İyi olsam ne, olmasam ne. Ama tek duam, bir günahım daha bir masumdan çıkmasın.
Benim torunum da Efeoğlu kanı var. Görecek, vazgeçmeyecek, pes etmeyecek. Korkma.
İnşallah.
Yine de boşayacak mı Menekşe'yi?
Doktor stres yok dedi.
Nare'nin haberi var mı?
Yok. Durum nasıl?
Annemizin kanaması durdu. Bebek şimdilik iyi.
Çok şükür.
Aman ha, risk hala devam ediyor. 5 dakikadan fazla ayakta kalması yasak. Stres yasak, hiç üzülmeyecek.
Eyvallah.
Sağ ol. Ayağına sağlık. Biz Hüseyin'e Menekşe'ye bir yemek yedirem. Hadi gel kızım.